Evet, size bungalov'u göstereceğim. Rize'de bulunuyor. Villa. Şöyle.
C'est quoi? C'est propre.
Böyle güzelce tertemiz. Şeylerimiz bile hazır. Şampuan, zeytin, bu ne? Şampuan, evet. Duş jeli. Her şeyi düşünmüşler. Güzel bir duş. Burası da böyle oturma odası. Şöyle bir daha göstereyim. Oo, çok güzel. Burada da ateş yakabiliyorsunuz. Burası Rize'de bulunan bir villa. Şöyle böyle yukarı çıkıyorsunuz. Jacuzzi de var.
Tes chaussettes sont sur le.
Müthiş bir yer.
Balık çeşidi. Sweet limon.
Burası dediğim gibi Rize'de Roofvilla.